Değerli izleyenler, Erdoğan'dan Aliyev'e sert ikaz. 3 tane askeri üssü, Türk üssünü acil kuralım. Acele ediyorlar. Biz de acele edelim. Tabii ki haklı değil mi? Çok haklı. Demin ne dedim? Yayının başında belirtmiştim. Evet, bir önceki yayının başında önemli bir konuya değindim. Ufak hatırlatayım o yayını görmeyenler için. Bugün 10 tane, evet, İran generalinin, bütün kuvvetleri temsilen İran generallerinin artık bu işi uzatmayalım, Azerbaycan'a ders verme vakti geldi ve size bu savaşta fiili destek olacağız teklifiyle gitmeleri ve bunun sonucunda şu anda Avrupa Birliği'nden gelen Azerbaycan'a olan baskılar ve Haçlı İttifakı'nın o bölgede birleşmesine karşın İran'ın da Haçlı İttifakı'na katılması, Amerika ve Avrupa'dan gelen baskıları artık durdurun. Biz bakın Ermenistan'ın yanındayız. Yani sizin bize baskınız artık gereksiz. Bu yüzden biz bu bölgede Müslüman Türk devletlerinin başına belayız. Bizimle iyi geçinin ve bize ambargoları kaldırın mesajı verilmiştir. Ama bir mesaj verilmiştir ki gerçekten üzücüdür. 15.000 askerin katıldığı tatbikatta Azerbaycan neyin tatbikatını yapıyor? 15.000 asker ve zırhlar çoklu roket atarlarla karşısındaki düşmanın güç tazelemesine karşın ve özellikle yeni düşmanların oluşma ihtimaline karşı hazırlık yapıyor. TÜRKİYE zaten savaş stratejisi anlamında Kars tatbikatından birçok tatbikata kadar, Isparta'daki eğitimlere kadar Azerbaycan ordusuna çok iyi destek verdi. Gerçek savaş ortamını aratmayan, önemli bir şekilde evet bu operasyonları ve tatbikatları savaş ortamında gibi yapan tabii ki Azerbaycan ordusuna TÜRKİYE önemli taktikler verdi. Ama iş çok ciddi değerli izleyenlerim. İranlı generaller oraya çay içmek için gitmedi herhalde, değil mi? Evet, yapılan hamleler çok ciddi. Avrupa Birliği ülkeleri Karagöl civarına konuşlanıyorlar. Karagöl civarında bir Haçlı ve Müslüman karşı Müslümanlar ve Haçlılar tabii ki karşı karşıya bir gelecek, geçmişte olduğu gibi. Önceki tarihlerde olduğu gibi. Ama gidişat onu gösteriyor gibi maalesef, çünkü Karagöl'ün o bulduğu bölgede evet Avrupa Birliği Büyükelçileri gövde gösterisi yapacak. Avrupa Birliği diyecek ki evet biz buradayız, Azerbaycan ayağını denk al. Bak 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 bak. Avrupa Birliği Karagöl civarına Almanya'sı, Fransa'sı, Hollanda'sı, Finlandiya'sı gidip gövde gösterisi yapacak, öyle mi?
Yapılan bu hamle gerçekten kışkırtıcı. Yıllardır Minsk grubunun oyalayıcı tavırlarını destekleyen ve aslında çözümsüzlüğü isteyenlerin ortak nakaratları. İşgali alkışlıyor. Avrupa Birliği hırsızlığı alkışlıyor. Avrupa Birliği hak yemeyi, gaspı alkışlıyor. Böyle Avrupa Birliği olmaz olsun. İşin şaka götürür tarafı yok. Akıllı, mantıklı ve stratejist davranmalıyız. Aslında biz bu karşımızdaki Haçlı İttifakı'na karşı Haçlı İttifakı'nı bölebilir miyiz? İngiltere geçen gün açıklama yaptı. Yaptığı açıklama aynen şöyle. Bakın İngiltere ta nereden sesleniyor? Açıklama aynen şöyle. Diyor ki İngiltere, Karabağ'daki barış gücü keşke çok uluslu olsaydı, biz de orada olsaydık. Adam ta nerede ya? Avrupa Birliği'nin de ötesinde. Binlerce kilometre ileriden Karabağ'da benim de askerim olsaydı diyor. Anladınız mı oyunun rengini? Anladınız mı değerli kardeşlerim? İngiltere ve Rusya arasında zaten soğuk savaş var. Evet, İngiltere 1856-1859 yılında Ruslarla evet büyük bir harp yaptı. Osmanlı da bu savaşta beraberdi. Osmanlı ve İngiltere, Fransa Rusya'yı yenilgiye uğratmıştı. Rusya yenilmişti. Demem odur ki bu savaşta İngiltere Rusya'nın yenilmesinde önemli bir rol oynamıştı çabalarıyla, katkılarıyla. Aynı İngiltere şimdi Ukrayna krizinde de Rusya'nın karşısında. İngiltere özellikle askeri anlamda Ukrayna'ya desteğini en net açıklayan ülkelerden birisi. Hem savaş gemisi hem de savaş uçaklarıyla dolu bir filosu olan gemiyle beraber başka bir savaş gemisini evet Ukrayna'ya yolluyor. Sonunda vazgeçmediyseler Amerikalılar gibi gemiler geçecek. Çünkü İngiltere'nin Rusya'ya karşı önemli bir tabii ki direnci var. Rusya'nın Avrupa Birliği'ni işgal ederse İngiltere'ye birincil yönden tehdit olacağını ve İngiltere'yi işgal etmek isteyeceğini düşünüyor Rusya. Bu yüzden Rusya'nın istihbari anlamdan tutun her türlü askeri hamlesine karşı dimdik ayakta duruyor. Ukrayna'ya verdiği desteğin altındaki durum da bu. Avrupa zayıf halka, biz bu şekilde Avrupa'yı koruyamayız. Rusya'ya sert yumruğumuzu göstermeliyiz diyor. Evet, sert yumruğumuzu göstermeliyiz diyor Boris Johnson. İşte bu yüzden Türk askeri 2020 yılına damgasını vuran Bakü'deki Zafer Geçidi'nde önemli tabii ki imzalar atmıştı Türkiye adına. Türkiye'nin askerinin orada olması halka büyük önem ve güven veriyor. 1919'da askerlerimizin Bakü'den Bolşevik ve Ermeni çetnikleri temizlediği yılın tam da 100 yıl sonrası olması, evet ne büyük tesadüf değil mi? Tesadüf mü, tarih tekerrür mü? Evet, tarih tekerrür diyoruz.
Çünkü tam 100 yıl sonra TÜRK askeri Bakü sokaklarını inletiyor. Bu sesler, TÜRK askerinin ayak sesleri hem Kremlin'i titretiyor hem de Erivan'ı titretiyor. Çünkü bu topraklar aziz topraklar. Onların çiğneyeceği topraklar değil. İşte Sayın Erdoğan'ın Şuşa'daki ziyaret denkleminin altında Türkiye'nin Azerbaycan'da artık kuvvetli siyasi ve askeri bir şekilde olmasının önemli olduğu açık. Sayın Aliyev ve Sayın Erdoğan'ın özellikle törenlerdeki bu güçlü duruşları, bu müthiş duruşları tabii ki bize mutluluk vermişti. Niye? Çünkü TÜRK askerlerinin ve Azerbaycan askerlerinin devlet başkanlarının huzurunda Turan yürüyüşü vardı. Ve gerçekten şu anda Karabağ'da işimizi yarım bıraktıran Rusya'ya ve Avrupa'nın şu anda elde ettiğimiz toprakları geri almak isteme çabalarına karşı kuvvetli bir duruş sergilemeliyiz. Böyle bir durumda TÜRKİYE Savaş Endüstrisi, başta SİHA Bayraktar olmak üzere yeni geliştirdiği elektronik harp sistemleri ve yeni yapacağı değişik etmenli silahlar ve gizli ve süper silahları artık denklemde yavaş yavaş ortaya çıkacak. Çünkü TÜRKİYE artık kabına sığmıyor. TÜRKİYE artık Azerbaycan'ın güvenliğini kendi güvenliği görüyor. Bu iki ülkenin bir ittifakı bölgedeki geniş bir yelpazede etkisel güç oluşturmalara neden oluyor. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın Şuşa ziyaretinin altında askeri üs, konsolosluk ve ülke ülkenin artık tek millet tek devlet anlayışıyla, bakın tek milleti biliyoruz ama tek devlet anlayışıyla bölgede huzur ve sükun içinde olacağının tek teminatını bu olacağı açıklanıyor. İşte ne güzel kareler, işte bizi mutlu eden durumlar. İnşallah güzel haberler gelecek. Sayın Erdoğan'ın üst isteği, ısrarlı talebi güzel yanıt bulacak. Şuşa'da bu müjdeleri iple çekiyoruz. Görüşmek üzere değerli kardeşlerim.